Evet hacım hoş geldin.
Eyvallah sağ olasın.
Sefalar getirdin.
Eyvallah teşekkür ederiz efendim.
He, pazar günleri gelirsin köye maşallah.
He, geleyim işte sizi kim yegenlerimi göreyim işte. Böyle nanenin içerisinde oturayım.
Of.
Abi böyle hıtta mıtta teze daha yeni koparılmış.
Kim verdi?
Hüseyin getirdi verdi.
Anam getirdi hacı.
He anan getirdi doğru söylüyorsun anan getirdi sağ olsun.
He.
Ala kardeşim sen de hıtta iyi gel.
Ha bu da dayımızın oğlu.
Naneye biçti geldi.
He.
Kendim için İmo indirdim. İmo, İmo.
İmo.
İmo indirdim. <laughs> Boşa indirdim İmo. Bir faturamı ödeyecek.
Dayı- Niye erken biçtin dayı oğlu? Tam yarım içecektin sen naneyi. Hı?
Bazı şeylere değişiklik oldu.
Programda mı?
Oktay.
He.
Burada telefon etmiş demiş geleyim demiş. Oktay orada mı demiş ben geleyim demiş.
Yoktu denişi ne?
Benim Oktay'ın şeyim var deyip gelecek.
Niye canlı görüşemin mi?
Yo ben şey e, bunu YouTube'a atayım ya ben YouTube'a atayım.
Şimdi şey atacak. He.
Bir hatıra seneler sonra ha, Hacı görür.
Ha bak hadi gel.
Ha.
Daha benden sen şey çekti.
Paris'in Eyfel
Sadık'ın eriginde çekmiş ikimiz.
Eyfel Kulesi'nin
He, onda fotoğraf o- onda fotoğraf çektik hacı.
Daha o duruyor bile lan. He lan.
Eyfel Kulesi'nin önünde şalvardan yeni adam. Buna ne oldu abi?
Komşu bağlı.
Yok yok buna buna.
Emine Em, onu bilmiyorum inşallah getirdi kırmışlar gitmişler.
Kırmışlar ha. O üstten tutmuşlar çekmişler herhalde.
Şey de tepesine kırmış kendini şeyim değmiş yetmiş yani paramparça etmiş.
Kim getirdi?
Besro getirdi. Oradan şuradan. Tuttu.
He?
Oradan getirdi şeyi de oralara attı.
Fiskeyi.
Ha, kafasını oraya attı.
Motor mu değmiş?
Motor vurmuş dedi şey.
Motor niye vursun ki?
Anca ona motor değmemiş ya.
Değdi motor değdi dedi kafasına dedi. Vay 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 vay. Eyvallah eyvallah. Hacıya gönderirsen hacı da gelsin baksın.
İnşallah.
Hacı yorum nanen manen maşallah nasıl olmuş biliyor musun?
Demek ki ha, nanenin başına da gitmiş mi hacım? <laughs> Hacı ver bir, bir parça ver de yiyek ya Allah için olsun.
Diyorum.
Biz getirdik biz de yiyek.
Kırdığımı vereyim mi?
Rahmetlik rahmetlik dedem dedi ya. Bir iki... <laughs> Dur bir parçasını kır hacı onun. Hacı dedem dedi ya. Dedi bir kelle getirdi dedi.
E, tavuk.
Ha, Yok tavuk. Hacı sen, sen mi getirdin de?
Bilmiyorum, He ben getirmişim he.
Dedi kanalı da yeni çıkmış diplenmiş. He.
Kanat malat ne bilmeyeyim de. İşte getirdim dedim uşaklar ne dedim onları da çağırdım işte Şerif'i çağırdım, Oktay'ı çağırdım, Mehmet'i çağırdım.
Dedi.
Ya biz buna bir su versek, bir hafta beklesek bizim ne kadar karımız olur.
Dayı oğlum. Doğru söyleyeyim de kış erken gelirse kötü. Dördüncü biçim için sıkıntı olur. Ya ben de onu hesapladım.
Bu arada daha gene
Sabahleyin uşakları uçağa bindirdim.
He.
Ahmet de şey demiş, uçak indirip kaldırma yerinde.
He, iyi.
onu yiyorum.
Telefon açık. Çıkışta tam gittim baktım ki ne çıkışta o sağda kafe var ha.
He.
Ona iki tane ve sandalye. Baktım üstüne bir cep telefonu.
Hı. Hı. Unutmuşlar.
Sağa baktım kimse yoktur. Aldım şeye gittim.
Güvenlik noktasına.
Kafeye gittim.
Hı.
Bilmiyorum böyle böyle burada bir telefon buldum dedim.
O da aldık gen danışmana gittik.
He.
Anons yapamam ama dedi.
He.
Danışman soran olursa dedi. La böyle duruyor.
Öyle.
O arada bir tane telefon çaldı size telefon geldi mi dedi.
He.
O da güvenlikçiymiş. Yusuf da birisi Oğuz elle.
Salak oğlum salak.
Ha, ee, ee.
O gün Hüseyin ben arabıyorum. Mehmet bizi almaya geldi. 196 kağıt şey yazmış.
Yok abi ceza.
Vallahi dedim he ya.
Kay bırakmış gitmiş.
E bırakmış da bizi beklemiş ya.
Valla trafik polisi baktım fotoğraf çekiyor hemen Ahmet'i aradım.
Ya.
Enes.
Enes. Geldi mi? Hüseyin de bilir ha. Hüseyin bir tane araba var alakla.
Baktım trafik polisi
O adamlar kimdi ya?
Skalercilik mi yapıyorsun hacı ne?
Ben alacağım ben.
Şerif Ahmet'e iki üç tane diye bir tanesi almışım Peugeot bilmem ne.
O adamlar kimdi? O adamlar.
hani
Kurda mı? Geldiler.
Yo bir tane adam gelmişti ki sarı binalarda değil tavuk horoz sattılarmış diye.
Kalk
kanalı
Ha git diyen
diyelim.
kanalı mı acı?
yavat diyelim.
Kanalı kay.
Lan adamlar bizi
Bu sormuşlar köye demişler ki sarı binalar.